Bakalım bu sabah nasıl olmuş. Güzel, gözü açık. Sorun yok arkadaşlar. Gözü kapanmadığı sürece iyileşir. Gözü kapanmamış. Kaçtı. Tamam kızım. Seni seviyorum, tamam. Yavrularına dokunmuyorum. Tamam. Gel bakalım. Çok güzel, çok güzel. Gözü açık arkadaşlar. Damlaya devam ediyoruz. İlerleme var. Bunun enfeksiyonu çok fazlaydı arkadaşlar. İlerlemişti. O yüzden biraz uzun sürdü. Diğerleri çabuk iyileşti. Tamam. Şimdi kaçıyor. Bakın bu iş gelişmedi arkadaşlar. Bu küçücük kaldı. Bu biraz çakıla benziyor. Bizim asansörden çıkan kedimiz vardı ya. Ona benziyor biraz. Tabii çakıl çok iri. Bu küçük kaldı. Gel sen acıkmışsın gel. Sen biraz anne sütü al. Senin büyümen gerekiyor. Bakın yuvaları burası arkadaşlar. Her videoda söylemek zorunda kalıyorum.
Kızım sakın kalkma. Kalkma. Anne kedi çocuklarını doyursun. Ondan sonra yemeğini verelim. Yeri en rahat olan bu oldu. Anne kedi kalkmaya hazırlanıyor. Yat kızım yat. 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 Ve kalktı. Tamam, anne kedinin yemeğini verelim. Bekle. Diğeri burada. Biz yavru kedilerle ilgilenelim. Anne kedi yemeğini yesin. Bunu da buraya alalım. Gel.
Üşümesin orada. Sen doymadın mı? Bu hala anne sütü istiyor. Biraz sonra tekrar emzirir. Bakın bunun gözü iyileşti. Şu gözü kapalıydı. Bununki de iyileşecek. Kardeşini emiyor. Şu an emiyor kardeşini. Tamam, bitirelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Sularını değiştirelim. Şunları atacağım. Çevresini toplayalım. Tamam.